Мама, мама, вылечи, на душе тоска, душу излечи. Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи. На душе тоска, душу излечи. Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи. На душе тоска, душу излечи. Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи. Поменялся я, поменялся мир. Мама, ты прикинь.
Oyunuma gelen bir kız istek attı da bozuyorum ben.
Tamam.
Arkadaşlık isteği attı. Bozacağım.
Bir kız için değer mi be?
Değmez aga, boş ver, bozmuyorum amına. Böyle deyince bir üzüldüm. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gameplay videosuyla karşınızdayız ve ilk killimiz şöyle. Adam rakı içiyor abi.
Aa, kız beni gruba davet etti hocam. Ben gidiyorum.
Vay be, bir kız için değer mi be?
Gittim hocam. Oho.
Bizim robotumuz sizin robotunuzu döver.
122 jet.
122 alırım.
Öldü öldü hocam, sağında hemen.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Robot neler yapıyor ya.
Bak gördün. Adamı koşarak aldım böyle rastgele sıkarak.
Ben size ne dedim? Oyun bende dedim. Bende.
Hocam bana bir thank you very much.
Reyna'yı sen mi aldın?
Aha, buraya resim çizmişler lan. Bu var mıydı burada önce?
Orada.
Aa. Şapırdatalım derken. Neredeler? Arkalıyorum.
B garajdalar girdiler.
Kanka bir tane gerizekalıyı düşürdüm de. Adam vandal sıkamadı bana ya.
Oğlum ikisi midde bekliyor. Ne alaka ya?
Bu sefer A hocam.
Oğlum ne oluyor lan? Erkekseniz.
Bak oyun bende. B gelirlerse bende abi.
Beyler istepik ne demek?
Ne?
Instagram ay ista neydi lan o?
Kanka. <laughs> Instalog.
Instalok mu?
Kanka istepik mi? Instagram mı? Instalog mu? Bir şey diyorlar Valorant'ta.
Instalok hocam.
Ne? Instagram linkini atınca mı oluyor? Ne oluyor?
Yok kanka. Aa.
Hayır kanka. Alakası yok.
Ya adam direkt girdiği gibi oyuna pikliyor ya karakteri. Ona instalok diyorlar.
Ama he. Öyle anladım kanka.
Bence dönecekler aga.
<laughs>
Ben de Instagram linkini at dedi sandım adamı.
B'de kalın, B'de kalın. Kayo. B'de kalın.
Uf.
Yor sen de B'de kalsaydın be.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım. Çekilin yolumdan. Ne görecekler ki?
Sıkıştır.
Agalar. Agalar 55.
Sikerler.
Dolduruyorum.
Adam şeyini şey yaptı adam.
Ölümün senfonisi. Merak etme.
O şeyini şey yaptıysa okey.
İnsan alışıyor.
Ben vuramıyorum. Brom.
Sat ben sana alayım sat.
Ben niye vuramıyorum?
Ben de vuramıyorum brom. O yüzden.
Sage sat ben alayım sana.
Teşekkürler. Ama bak pingim çıkıyor. Pingim çıkarsa B hocam B.
A'yı bırakayım mı?
Bir dakika.
Bırakma şu an bir sok.
Dönüyorlar gibi.
Dönüyorlarsa ben de geri dönüyorum A'ya.
Beyin bedava.
Dön dön.
İbnenin evlatları 119 ne ya?
Dön dön. Tekrar B dön. Girdiler.
Artık gücünüz yok.
Yok edin.
O ne aga öyle?
Ayakta kalan son oyun.
Bu robota şey yapmışlar.
Adam bak sıçarak öldürdü beni lan.
Spike.
Belli olmuş. Hocam ucuzlamış bunlar.
Evet.
Daha yeni mi fark ediyorsun kanka?
Dolar düştü mü hocam?
Kanka dolar skill'lerin fiyatını artırdı.
Ne görecekler?
Ya beni bulursun ya.
Orada.
Ulti yapmış hocam.
Abi niye dönüyorsunuz? Adam oraya kuracak.
Ya.
Kalan son oyun.
Ya!
Spike A'da düştü.
127 30 canı var onun. Aa!
Dolduruyorum. Çekilin yolumdan.
A boşaldı, ben A'ya gidiyorum yavaştan. A'ya kurdum.
Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, böğrüme dom dom kurşunu.
Kaju dostum hile kapat.
Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, böğrüme dom dom kurşunu.
Spike düştü.
Gir gir abi.
Spike bende. Burası.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Önüne çıkacak, yürü. Koş biraz.
Heaven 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 heaven.
Her türlü senden gelecek.
Kanki arkadan gelecek. Senin baktığın yer.
Ayakta kalan son oyun.
40. Bekle bekle.
Kaju gösterme. Helal be.
Çok iyi.
Oy, kalbim duruyordu.
Çok iyi beyler, bravo. Son üç eledi.
Yeni Spike unutmuş.
Gel.
<laughs>
Bir daha, aynen aynen. <laughs> Bir daha bir A yapalım beyler, gelin.
Resul bana al.
Yoru sen B'den göstersene. Sağ sol sık tara.
Kaju bana al Kaju.
Ölsen de bir şey olmaz kanka.
Kaju.
Kanka
Adam bana al.
son anda aldım ya.
A'da düşman görüldü.
Site içi Phoenix.
Ya siktir git ya.
Robot sen oradan ses yapsana kanka. Abi nasıl ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma ya.
Sinir oldum ya. Üf.
Savunucular kazandı.
Olsun beyler, elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık beyler. Kaju YouTube.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our